Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber yeni bir vantilatör yapacağız. Lazım olan şeyler: düğme, küçük tren veya araba motoru, oyuncak ve pil. Arkadaşlar, ilk yapmamız gereken tabi bunun ucunda da bir şey olacaktı.
Çalışmıyor ama.
Şunun gibi kablolar. Bunu buna bağlayınca çalışacaktı. Hatta arkadaşlar size yapılmış olanı gösterelim. Evet arkadaşlar, al. Şöyle görebilirsiniz. Araba çalışıyor. Şuradan 3 tane pil var. O pillerin kabloları birleşiyor tabi. Şurada da şartelimiz var. Yaptık. Bunda kendi kendine çalışıyor. Ve uçtu. Bunun ucuna atıyorum değişik şeyler de koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, değişik bir şey de koyabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, her şekilde oluyor. Olmazsa yorumlardan iletebilirsiniz.